Geliyor ekranlarınıza.
Talaba nazara.
Kimi 5 yaşında, kimi 10, sıralarında Kur'anları, elif bağları, yüreklerinde heyecan.
Kazakistan
Orta Asya'nın en büyük ülkesi. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla bağımsızlığına kavuştu. Kapatılan Kur'an kursları, camiler yeniden açıldı.
Subhanaka Allahumma ve bihamdik ve tebaraka ismuk.
Yaz tatili geldi. Kazakistan'da Kur'an mevsimi çocukların neşesiyle başladı. Kargalı Kız Kur'an kursu eski başkent Almatı'ya bir saat uzaklıkta. Kursa ilgi yoğun.
Uzun yıllar baskı ve zulüm altında kalan Kazakistan'da artık Kur'an sesleri yükseliyor. Bağımsızlığın ardından açılan kurslardan biri de Almatı'daki müftülüğe bağlı Kız Kur'an kursu. Burada 103 öğrenci Kur'an-ı Kerim öğreniyor.
İlk kez gelen de var, her yaz tatilini burada geçiren de. Kazakistan'ın çekik gözlü çocukları Kur'an sevdasıyla büyüyor.
Allahümme inna nesta'inuke.
Allahümme inna nesta'inuke.
Sadece Kur'an değil, çocuklara Hazreti Peygamber'in hayatı ve temel dini bilgiler de anlatılıyor.
Tuра жолға баста бізді, я Алла. Muhammed, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Kudayberdi Kusayinov 32 yaşında, 10 yıldır Allah'ın kelamını öğretiyor. Sorumluluğu da büyük, mutluluğu da.
İş ile yaşıyorum. Yani benim hayatım Kur'an öğretmek ile geçiyor. Ve ben kendimi mutlu sanıyorum.
24 saatleri kutsal kitapla geçiyor. Kimi ilk besmelesini, elif bağısını burada öğrendi, kimi hatim indirmeye niyetlendi.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn.
Hepsinin isteği aynı. Kur'an-ı Kerim'i okumayı en güzel şekilde öğrenmek ve yaşamak.
Yevme yekumul hisab.
Yevme yekumul hisab.